Geç gelsin abi.
Soğuk kış günlerinde insanların Gripsavar diye tabir ettiği ve mevsim meyvelerinden elde edilen atom içeceği halkın bir numaralı tercihi haline geldi.
Yok yok abi, yok.
Gribal enfeksiyonlardan koruyan, bağışıklık sistemini güçlendiren karışım olan Gripsavar atomu sıkça tüketiliyor. İçerisinde nar, portakal, limon, greyfurt, havuç ve diğer mevsim meyvelerinin olduğu doğal içecek, C vitamini ve fitokimyasallar gibi içerikleriyle de bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı oluyor.
İçerisinde nar, portakal, limon, greyfurt, havuç gibi çeşitli böyle doğal yöntemlerle meyve suyu yaptığımız doğal içeceğimiz ilaçlardan daha uzak tutmak için vatandaşlarımız e, bu konuda bize sağ olsunlar çok rağbet gösteriyorlar. Taze meyvelerden yapıyoruz. Malum kış ayları oldu. E, ortalıkta bir salgın var. Herkes antibiyotiğe gidiyor. Bizi tanıyanlar grip savara geliyor efendim. Salgınlar arttı. Tabii bizim e, grip savarımız da bu şeyde rağbet görmeye başladı. Antibiyotiğe hayır, grip savara evet.